Herkese merhaba arkadaşlar. Border Officer'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Valla neredeyse bir hafta oldu. Boğazım ağrıyor diye bugünlerde çok fazla video çekemedim arkadaşlar. Bakın ağrıyor. Ay nefes alamıyorum. Hastayım <laughs> arkadaşlar. Kameralara kesinlikle oynamıyorum. En son ne olmuştu? Ben aileme yeniden kavuşmuştum. Bakın arkadaşlar hepsi şu an hayatta. Hatta ben karımla sözleşme imzaladım. Şimdi birazdan yatağa geçeceğim. Neyse karıcığım hadi gel yatağa. Gel. Gel aslan karım benim gel. Oo! İşte bu gece de pompake vakti. Bugüne başlarken arkadaşlar kayınvalideyi hiç sormadığım için kayınvalide öldü. Olabilir, doğal bir şey. Ben onun ölmesini zaten istiyordum. Bu üçüyle devam edeceğim. Kayınvalide bir şey yaramıyor. Abe kaynana ne yaptın? Bize ne yaptın? Biz birbirimizi çok sevdik. Kaynanam benim ya. Ulan var ya, kaynanam yatıyor hiç kalkmıyor.
Ne kadar komik.
<laughs> Hiç sevmiyorum şu kadının, kaynanaymış. Hep benim eşimle aramı bozuyordu, öldü iyi oldu. Ha bu arada sizi yeni köpeğimle tanıştırayım arkadaşlar. Gel oğlum gel. Gel küçük küçük gel. İsmi Dız Siken arkadaşlar. Dız Siken ne demek? Hırsız siken demek. Yani gerçekten güzel bir isim koyduğumu düşünüyorum. Görevini yap lan. Sakın ölmesen de diğeri gibi ya. Hıro zaten amına koyayım 2 gün böyle durdu geberdi açlıktan. Ama söz veriyorum evladım. Seni sürekli besleyeceğim. Şu anda besledim biraz. Sağlığı arttı da. İyisin iyi he? Aslan. Bugün ben işe arabayla gitmeyeceğim çünkü 2 saat yol çekemem ve sürekli amına koyma arabasının tekeri patlıyor. O yüzden otobüse 8 dolar veriyoruz arkadaşlar. Bizi sınıra kadar bırakıyor böyle. Bakın. Lan gitsene he. 2 saniye içerisinde iş yerine gidebiliyorsunuz. Teknoloji çok gelişti ya. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Kovaladıkça kaçan. Bu ne oğlum? Allah'ın dinozoru gel buraya. Ne istiyorsun benden? Liderliğin senden istediği bir şey var. Bu senden istenen son istek. Bu liderlik bir gelip bizi sikmediği kaldı. Ya git başımdan usta ya öf. Bir de İngilizce karta yazıyor hadi. Mal oğlum mal ya. En son liderlik miderlik dilemem ha. Çıkarır masaya vururum görürsünüz lider kimdir.
Skin the color of bark.
Sıradaki ya. Lan özürlü maske tak maske. Hastalık var, salgın var. Seni reddediyorum oğlum. Diğer kesin bir fiyatı var. Ne kadar ödemem lazım beni sınırdan geçirmen için? Ne koy diyeceksin? Ben basıyorum o zaman. Hele bir onaylayalım, bize ne kadar verecek. Geç oğlum. Doğru karar verdin. Bakayım. Oo, 20 gram ne? Ulan 20 gram ne istesen saksı bile çekerim. Maldır nedir amına koyayım. Hata yaptınız diyor. Bilerek hata yaptım arkadaşlar. Rüşvet aldım. 27 gram nem oldu. <coughs> La bu rüşvet ne güzel bir şeymiş ya.
Oo, gözlüklü ne haber? Ağzına sigarayı da takmış. Çince de konuşuyor. La adam akıllı konuş. Oo, biz bu şekilde anlaşamak. Ha, göç dedi, göç etmeye gelmiş. Gelmiş karşımda çatır çutur Çince konuşuyor lan. Bir dedektörle arayayım bunu. Kaşık çıktı. Galiba ahtapot yemeye gelmiş. Kaşıkla. İsmi şeymiş. Yuhajiyun. Wow. Lan o ağzındaki cigarayı çıkar. Burası kurumsal bir iş yeri. Sigara içmenin cezası 169 YTL'dir. Evet, eskiden 169 TL'ydi. Şimdi ne bilmiyorum. Tek bildiğim bunu reddetmem gerektiği. Yeah. Al. Sen sahtekar. Ulan amına koyayım, hani konuşamıyordun lan. Hani Çince konuşuyordun. Gelmiş bana sen sahtekarsın diyor. Nasılsın kardeşim? Belgelerini göster. 50 tane belge getiriyor ya. Aha. Kasap bıçağı. Tehdit unsuru sayılıyor mu la bu? Amına koyayım, reddedersek bizi kesmesin. Hemen tutukluyorum. Sende kasap bıçağı varsa bizde de makineli tüfek var. Şey! Usta bizi bir eve tükür ya. Harbi. Seyahat et. Güzel bir gün oldu benim için. Hemen gittim işe, geri geldim. Karımı göreyim. Şşt, ne haber lan? Dısken. Eve hırsız mırsız girmedi değil mi? Aslanım benim ya, nasıl da kükrüyor. Hele aslanım beni takip etsene. Bir şey deneyeceğim ya. Gel gel dısken gel. Şu komşuya saldırtamıyor muyuz ya? Merhaba komşu, nasılsın? Hay komşu. Lan! Tamam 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 orospu çocuğu. Valla bunda ne insan sevgisi var ne hayvan sevgisi var. Bu ikimize de ateş eder. Bir de var ya, attığını tutturuyor kafaya ha. Neyse dısken yeter. Oğlum saltanatımızın medarı iftiharı. Bakalım bunun durumu nasıl? İlaca ihtiyacı varmış. Benim de anana ihtiyacım var. <laughs> Oğlum ben sana ilaç veriyorum. Tamam mı? Durumuna bakalım. Evet, biraz sağlıklı oldu. Amcayı da işe gönderdim. Anan da işe gitti. Sen evde tek başınasın. Hırsız içeri giremez, merak etme. Dız siken seni kapıda korur bizim. Anladın mı aslanım? Korkma. Bir kapı çalırsa açmıyorsun. Kim o diyorsun? Ben dese de açmasın, sen malsın. Hani mesela kim o diyor ya. Bekle önce ben desin. Sen o sesi Ben sana hiç güvenmiyorum oğlum ya. Fark var. İyi ile kötü arasında kocaman bir fark var. Kötü ile mahkum arasında kocaman bir fark var. Arkadaşım seni alıyorum. Bu hayatta yalnızım. Lütfen beni sınırdan geçir bana. Anladım mahkum efendi. Acaba suçu neydi? Hırsızlık mı? Tecavüz mü? Adam öldürme mi bilmiyorum. Ama ben seni kabul etmiyorum. Uf, ne biçim bastım ayol. Hoş geldiniz hanımefendi. O ince çiçeklerinize kurban. Evet, bu kadın göç ediyormuş. Aşısına bakalım. Wow, şoşili ama maske takmamış. Vay orospu, reddediyorum. Ne zannettin, bayansın diye ülkeme hastalık bulaştıracağımı mı zannettin? Tüh. O da kuzeyva. Heh.
Seni rapor edeceğim rüşvet alıcı salak. Sus lan, sen de içine alıcısın, ben seni rapor ediyor muyum? <laughs> Yürüyüşe bak amına koyayım. Michael Jackson gibi yürüyor. Şu halimi bir görseler. Kuzey ve. Memesinin arasına almış bir M16. Aslan gözlük takmışsın. Bu ne amına koyayım, sen de mi ajan? Önüne gelene ajan yapıyorlar ha. Sikerim SCP'yi. Şşt. Git bu ajanlığa mı SCP ne rağımdır söyle, görevde red amına koyayım, sana açıklama da yapmıyorum hadi. Git o başkanına söyle. Bana öyle emri vaki yapmasın. Ben de burada gümrük memuruyum ha. Kralına eyvallah yok. Kanun kaçağı orospu evladı. Halimi bir görseler. Bak bak bak. Karı nasıl da geliyor. Üstüne giymiş mahkum kıyafetini. Ne suç işlemişse. Sirkte çalışıyorum diyor bir de bana. 3 aylık vizem var. Yapma ya. Benim babam da padişah. Ben de burada şehzadelik yapıyorum. Sikir. Merhaba. Merhaba merhaba. Ziyaret amacınız? Aktarma. Allah Allah. Aşısını da yapmış. Kolera. Tamam, yüz tipi de uyuyor. Hiç istemeyerek seni onaylıyorum. Hoş geldiniz. Doğru karar verdin dostum. Çok teşekkür ederim. Nara dost olduk oğlum. 2 dakika daha karşımda dursan demek ki karı koca olacağız. Hemen dostum ayı çekiyorlar. Sıradaki bu iş tekin birine benzemiyor. Ama ön yargılı olmayalım. Adın ne? Ben adımı Kur'an... He, o bana adımı soruyormuş. Maşallah maşallah, koca çınar geliyor. Bu en az 250... Ulan ben bunu yaşlı zannettim. Bu kadınmış lan. Belgeleri atışına bak. Vücudu yamuk. İş için gelmiş. Ben bir kasiyerim diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. Böyle yan durmaktan vücudu iyice ayrılmış. Gitme torunam. Vuracak. Ulan ne zamandır kumar oynamıyorum. Bir gireyim 5 dolarlık oynayayım la. Bakarsın belki bugün şanslı mıyım şanssız mıyım anlarım. Merhaba merhaba. Abi abi 5 metre amına koyayım. Her gördüğümde korkuyorum ha. Yazıyı seçtim ben galiba. Atıyor. Kim kazandı? Ben kazandım. <laughs> Usta. Bana ne öğrettiler biliyor musun? Kazandıysan şansını zorlama. Geri verir. Evet, onu öğrettiler. Hadi eyvallah. Ben bir kere kazandım, hemen çıktım. Eğer bir de oynayıp bir daha kazanırsam o adam beni tekme tokat döver arkadaşlar. Orantısız güç kullanır bana. Neyse karıcığım, onu bunu siktir et de seninle gece buluşuyoruz. Tamam mı? Buluşma imzaladım bir daha. Ne yapayım oğlum, zaten bu hayattan tek zevk aldım. Bir dakikalık anı karımla buluştum gece. 12'de buluşuyoruz arkadaşlar. 12 bir geçe işimiz bitiyor. Ama gene de ben onun için yaşıyorum.
2 seconds later.
Nasılsın karıcığım? Böyle bakıyorum senin genel durumuna. İyi, sadece birazcık hasta gibisin, boğazın ağrıyor. Şimdi benle yatarsan hiçbir şeyin <laughs> kalmaz. Budur oğlum, bak izleyin. Sadece izleyin.
Lan düzgün yürü. Belge göster. Çok naziksin diyor. Doğrudur, nazikimdir yatakta da. Göç ediyormuş. Günün suçluları bunlar arkadaşlar. Cairo Parkhamko, Rukov Yarraklikos, Anastasia Danilovia. Oğlum zaten ben bunları normal şartlarda da ülke almam. Bir de üstüne hırsızlarmış. Reddediyorum. Selam kardeşim, buraya çalışmaya geldim. Ne, buraya çalmaya mı geldin? Ne çalacaksın? Yarrak. Evet, giriş izni sürücüymüş Altay. Evet doğru, hepsi uyuyor kardeşim. Şu an seni almamam için hiçbir sebep yok. Üstünde de bir şey çıkmazsa yani. Sen çavuşundan bahsetmiyorum gerizekalı. Üstünde bir şey çıkmazsa seni ülkeye alacağım. Hoş geldiniz. Diyor beyin reddedersen bu ülke çok şey kaybeder. Ne olur amına koyayım, çok çok bir şoför daha eksilir trafikten. Merhaba aptal, bu kağıtları onayla. Sen böyle ağzına lok lok veririm, konuşamazsın ha. La orospu, sen önce insanlarla iletişim kurmayı öğren. Vallahi billahi ya. Ben sana şişko, obez, orospu evladı desem hoşuna gitmiyor tabi. Ama sen millete aptal diyorsun. Selam aptal diyor. Hayırdır? Hadi lan sil! Bana bir daha aptal dersen gelirim seni var ya. Aptal kafamla sikerim hadi. Sürekli aptal diyor lan. Çıkarken de diyor sen gibi bir aptalla yaşayamazdım diyor. <laughs> Bencil komşu, bu dünyada sadece sen tarlan yok ha. Görmemişim bir tarlası olmuş, 7-24 saat asker gibi nöbet tutmuş. Ne kadar değişik insanlar var bu 7 milyar insan içinde var ya, anlatamam size ha. Zaten kalkın benim bu komşum gibi aptal olmadığınıza dua edin. Mal amına koyayım, tarlanın başında bekliyor ya. Hanım bugün ne kadar kazandın? Alıyorum paranın hepsini. Tamam. 11 dolar ihtiyacım var çünkü. Bu çocuk da amına koyayım her gün grip oluyor, anlamadım ki. Gidiyorsun toprağın üstünde mi yatıyorsun? Gerçi bunun yatağı yok ha. Hırsız bunun yatağını çalmıştı, bu betonda yatıyor diyor, sürekli grip oluyor. Oğlum bu sen ölen nenenin kanepesinde yatsana gerizekalı. Hadi anan geliyor benimle yatıyor, kucağımda yatıyor. Bira içiyorum arkadaşlar. Mutluluğum biraz azalmış, düzeltmeye çalışıyorum. İç iç. Amına koyayım kafa yapsın. Oğlum çabuk dışarı çıkıyorsa bak sarhoşum seni vururum. İstemeden vururum. Amına koyayım. Oldu. Sarhoşluk çok kötü bir şey ya. İnsan kapının önünü görmüyor lan. Bira. Ay. Düşeceğim. Ver ver bir tane daha. Ver ver bir tane daha yarasın ya, kafa yapıyor. Uf. Ulan önümü görmüyorum. Lan. Karım nerede benim? Oğlum çık, sana kardeş yapacağız, evden çık git. Tabi karıyı işe göndermiştim, sarhoş oldum ya, unutmuşum. Anam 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 anam. Bugünün duyurusu şey, üzerinde herhangi bir madde olan kimseyi alma diyor. Günün duyurusu. Hırsızlara da bakalım hele kim suçlu kim suçsuz anlayalım. Alexio Antovonic Siankov Kira. Kira hemen bak ha. Merhaba hanımefendi. Bence üstünüzdeki hiç yakışmamış. Seni hiç ilgilendirmez diyor. Tebrikler, reddedildi. Şaka şaka, çalışmak için geldim. Diyor ben bir orospuyum diyor, 2 yıllık.
Nurs orospu demek bildiğim kadarıyla da. Allah Allah. Tam şu anlık bir sıkıntın yok. Orospu her şey tamam. Üstünde bir şey çıkarsa almam ama.
Oh,
Sütgenin demir askısını bile çıkarsa üzerinde ülkeye sokamam metal bir şey. Neyse hoş geldiniz. Oo güzellik, ne haber? Burası gördüğüm en iğrenç yer. Buraya gelmek zorunda kaldığım için utanıyorum. E niye geliyorsun o zaman? Hem göç ediyorsun, hem bana aptal diyorsun orospu, hem de ülkeye hakaret ediyorsun. Seni şu an almamak için 50 çeşit sebep üretebilirim. Şu an arama tarama yapıyorum. Ulan var ya dur hele. Aha kaşık. Ben seni bu ülkeye yarrak kalırım. Ben bilmiyorum, ülke almamak için bir bahane buldum ya seni. Reddediyorum. Mesela arkadaşlar kaşıkla bizim ülkeye gelip birinin kafasına zarar verebilirsin yani. Hadi sil. Sıradaki adamın yürüyüşüne bak. Ulan bu diplomat mı ne? Ben yüzbaşı Dimitri Yuric, deniz kaşifi. Yalan söylüyorsun. Her böyle kıyafet giyen yüzbaşı olmuyor ha. Üstünü arayacağım yüzbaşı. Bakalım hele üstünde bir şey çıkarsa mecbur seni de almam. Kurallar her... Bakıyorum. Uf yüzbaşı. Bilmiyorum vallahi üstünde tabanca çıktı. Ben seni alamam. Burada bütün yetki bende. Seni reddediyorum. Pislik, bunu onaylasa ölür müsün? Bilemiyorum yüzbaşı. Peki sen bana hakaret etmesen binbaşı mı olursun sanki?
I wanna save you, girl. Come.
Oha! Hanımefendi yani. Yeni kuralları duydum. Üzerimi aramanız kolay olsun diye böyle geldim. Buraya çalışmak için geldim. Gerçekten ha modelmiş bir de. Ulan sırf bana zorluk çıkartmamak için aramada kadın bikiniyle gelmiş. Yine de ben senin üstünü aramak zorundayım. Belki kilodana bir şey saklamış olabilirsiniz. Size güvenimiz tam, yanlış anlamayın. Ve bence vücudunuz harika. 90-60-90. Bayan ben şimdi sizi onaylayacağım. İçeriden modellik yapmak zorunda değilsiniz. Benimle evlenir misin? Ulan kadın o kadar ki ateşli, vesikalık fotoğrafına bile çıplak çekinmiş. Sen bizim ülkeye gelsen bütün ülkeyi milli yaparsın ha. <laughs> Onaylıyorum. Ülkemize hayırlı olsun. Çok mutluyuz ülkecek gerçekten. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. <laughs> Ulan bana bak ya. Bakın diyor bir hata yaptınız. Geçerlilik süresi uyuşmuyor, yanlış bir süre. Ya siktir et amına koyayım. Ben bu kadını mecbur ülkeye alacağım abi. Adam çıplak geliyor. İşte bana böyle gelin. Çıplak gelin. Az önce gelen hanımefendinin böyle kibarlığına, güzelliğine bak. Bir de bu Hanzo'ya bak. Göç ediyormuş. Ya yaşlı kadın. Seni rencide etmek istemiyorum da siktir git ha. Sürekli merhaba evlat diyor bana. Torunumu ziyarete geldim. İyi ben de seni reddediyorum. Sen değil de torunun seni ziyarete gelsin. <laughs> Aç gözlü, umarım geberirsin. Ulan senin gibi yaşlı bir kadın bana beddua etmesin. Şimdi bedduası da tutuyor. 100 yaşında kadın belli olmaz biliyor musun? Ben de şimdi sana diyeceğim umarım geberirsin. Sen zaten gebermişsin. Yürüyen ölü seni.
Daha de lan. Amına kodum mal, 2 saat yürüyemiyorsun sen. Ziyaret amacın ne lan? Eğlence. Götünü vermeye mi geldin? Eğlence ne demek? Hadi aslanım hadi. Al bu şeyi götüne sok hadi. Eğlenceymiş. Siktir git ülkende eğlen lan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan antifrizim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Çıkışta bazen bu kadınla buluşuyorum arkadaşlar. Bu karımı aldatmak değil kesinlikle. Bu sadece ona özlem duymak için başkalarıyla çıkıyorum arkadaşlar. Sonra tekrardan karıma gidip karımın değerini... Bu pis kadına geliyorum. Sonra gidiyorum karımın değerini daha iyi anlıyorum. Evet, sırf onun için aldatıyorum onu. Herkes bana şey diyor. Kaçakçılık yapıp rüşvet aldıktan sonra, hatta eskorta gittikten sonra karının yüzüne nasıl bakıyorsun? Aynen böyle bakıyorum bakın. Aşk dolu bakıyorum. Hatta çocuğumun yüzüne bile bakarken yüzüm kızarmıyor. Vallahi billahi onun bana bakarken yüzü kızarsın lan. Akşama kolsuz bir çekiyor namussuz. Sobada da hiçbir şey kalmamış ha. Ben olmasam hepsi açlıkta ölecek ama. 300 500 300 500. Bugün arkadaşlar kendime ödül vereceğim. Bara gideceğim, bara. Aa adam, aa adam, dikkatli ol. Amına kodum çocuğu, normalde ben bunu arabaya alırdım da. Ulan keçiler ne yapıyorsunuz amına? Geçen sefer çiftleşiyordunuz, ona sesimizi çıkarmadık, şimdi üçlü yapıyorlar amına. Grup yapıyorlar, keçiler de niyeti bozmuş. Bu arada keçi keçiyle çiftleşmez ki, keçi koyunla çiftleşir. Evet. Ünlü iş adamı Umut Amsever bara girerken görüntülendi. Merhaba kardeş, giriyorum ha. Oğlum o elini indir. 10 dolar zaten benim işim bir şey değil ha. Al. Şerefsiz namussuz. Benim hatun nerede sürekli otostop çekiyor ya. Vallahi özlemişim onu. Bu arada içeride sonsuza kadar bira içebiliyorsunuz arkadaşlar, bedava. Ulan tam dur dur dur, serhoş olma lan. Nerede benim hatun? Sürekli ben otostop çekiyor, işe bırakıyorum ya. Lan nerede bugün? Aa! Bugün galiba izin yapmış. Ulan! Az kaldı memelerin içinde kaybolayım, önümden çekil ayol. 300 500 300 500. Arkadaşlar bakın. Kadın kafasına poşet geçirmiş. Galiba fiziği güzel. Kendisi çok çirkin. Özgüvensizin teki. Ulan bu kadar güzel hatunun içinde. Allah rızası için senin ne işin var la? Bunu hangi piç sınırdan içeri aldı lan? Hele bak bak, eşek kadar kadın gitmiş liseli kıyafeti giymiş. Tüh! Ne namus kalmış ne edep. Hele ne yapıyorsun sen la? Çek o götünü önümden. <laughs> Terbiyesizler, ben evliyim evli. Ne işin var burada? Ben zaten bunları yadırgamaya geldim buraya. Ver birayı bir adet içip gideceğim ya. Sen de o elini çek, amına koyarım, o elini baraya koyarsın. Sarhoş sarhoş da arabayı sürülmüyormuş ha. Kontağı bile çeviremiyor insan. 8 şerit görüyorum hocam. Ağlasan da gülsen de nafile, Bu teker niye sürekli patlıyor? Ulan bu kadın benden ne istiyor? <laughs> Sürekli çıplak birileri geliyor lan. Stramroska ekonomisi kötü olduğu için buraya tatil yapmaya geliyorum. Param burada çok değerli. Fakat erkekler çok çapkın. Yani hanımefendi kusura bakmayın. Ben insanları giydikleri kıyafetle yargılayan biri değilim. Modern bir beyefendiyim ama size sanki Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi medeniyet açıp saçmaksa bedeni desenize hayvanlar bizden daha medeni. <laughs> Yani hanımefendi burada anlatmak istediğim siz de çıplaklığın dozunu kaçırmışsınız. Hiç arlanma utanma yok mu ayol? Zannediyor ki çıplak gelince ben hemen onaylayacağım. Evet doğru zannediyor. Hoş geldiniz ülkemize. Merhaba. Usta nasılsın? Belgelerini göster. Buraya tamircilik yapmak için geldim. Bütün belgelerim hazır. Geçerlilik süresi 12 ay. E peki benim kırılmış kalbimi de tamir edebilir misin? Merhaba. Ziyaret sebebiniz ne? Çalışmak için geldim. Valla sen daha çok oduncuymuş, yemeğe gelmiş gibisin ama 3 günlük çalışma izni mi olur amına koyayım ya? Odun kırıp gideceğim diyor. <laughs> Kimin odunu acaba? Ayol oduncu ne kadar da ses gibi bir vücudun varmış senin. Ara ara bitmiyor, vücudu büyüktür ya. Bir şey çıkarsa seni ülkeye alamam ha usta. Tamam neyse hoş geldiniz. Git odunları kır sonra ülkeden siktir olup gidiyorsun. 3 gün sonra seni burada görmeyeyim ha. Ne oldu lan, ne hata yaptık ya? Üzerinde bir silah var, taramada fark etmediniz. E adamın vücudu çok büyük amına koyayım. Nasıl taramada fark edeyim ya? Aradım böyle bulamadım. Bu keltoş mu lan? He, saçları beyazmış. Merhaba dostum. Merhaba. Bunun tipi niye öyle lan? Buna var ya bir tokat atsan yüzü kıpkırmızı olur. Bana diyor belgeyi onayla ya da öl. Ha ha şaka yaptım dostum. Sen de gel benim yarrağımı ye. Şaka değildi. <laughs> Reddediyorum. Oğlum bu kadının kolları benimkinden büyük lan. Ne işin amına koyayım çalışmak ha çalışmak. Ben çevirmenim 24 ay. Ne çeviriyorsunuz daha çok? <laughs> Kuzu çevirme mi, dana çevirme mi?
Ne kadar komik.
Bu ne lan? Kocamın mezarını ziyarete geldim. Burada sen için savaştı ve öldü. Buna gerçekten değdi mi? Kanıtla. Ne anlatıyorsun? Ne tribala girmişsin amına koyayım. Kocan niye benim için ölüyor ya? Sen bir kere Şoşilisin amına koyayım. Ben Stramvosko'luyum. Üstünüzde bir şey var. Kasap bıçağı. Bence kocanı sen öldürmüşsün ha? Orospu gitmiş kocasını doğramış gelmiş bize iftira atıyor. Seni rapor edeceğim. İyi ben de senden et almam o zaman. Bir günü daha iyi kötü bitirdik arkadaşlar. Eve dönüp yatacağım. Çok yorgunum. Vay be ne bölümdü ya. Evet arkadaşlar bir günü daha atlattık. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.